Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Agar Pro oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdaki video beğenmeyi unutmayın. Beğeniniz olsun. İşte ben Cemal Dostos. Küçüğüm doğama büyüyeceğim. Oyun çok kasıyor söyleyeyim. Buralarda çok kişi giriyor. Fotoğrafı niye koymuşlar ki? Ben şu anda bu oyunda 69. leveldeyim. 100'e geçmeyi düşünüyorum. Çok zor. Bu yumruk yumruğu ne demek istiyor ki acaba? Ogar sakın beni yeme, video çekiyorum bak ha. Kesin bununla beni yerler. Hastayım bir de. Ben şu video biraz çekemiyorum. Ben kaçıyorum, onlar kaçıyor. Vallahi hepinizi yerim. O kadar büyüğüm. Hatta şurada bir tanesini kilitletebilirim. Ama kilitletmeyeceğim, büyüsün. Oyun çok kasıyor ya. Yeter lan artık. Yiyeceğim artık ha. Yemeyeyim yemeyeyim diyor. Sinirlendim artık. Hemen bakın 5. olmuşum. Teşekkürler, teşekkürler Erikliyle. Ömer kim lan? Vay, birinciymiş. Oha, üçüncü oldum hemen 2 dakikada. Çocuklar 2 dakikada hemen üçüncü oldum. Çok basitmiş lan bu işler. Hoppa. Agar Pro'da oynayabiliriz de onlar prolar için. Ben de pro olduğum için ben orada oynayabilirim. Ama çocuklar Agar Pro oynamak için şey olmanız lazım. Oraya kayıt olmanız lazım. Size pro olup olmadığınızı görüyorlar onlar. Onlar oraya direkt kayıt ediyor size. Bak bu 2000 like geçsin bak. Emek verdim o kadar. Hastayım, hastalığımdan kalktım, video çekeceğim dedim. 2000 like geçsin. Like atmayan da ölsün.
Bana büyükleri de varmış burada. Vay vay vay. B2 kim lan? O beni geçebilir mi lan? B2 kim? Tanıştırın. Bak botları atmıyorum. Atsam hepsini yerim. Salak kendine yedirdi. Gel lan gel seni yiyeyim. Kocaman yazım gözüküyordur inşallah. Da kocaman yazımı göstereceğim. İşte. Aa, kim öldürdü lan? Neyse bundan çıkıp hemen Agar Pro'ya giren. Ben ölümüne Beşiktaşlıyım. Ha bunu nasıl yaptım hemen göstereyim. Buraya yazıyorsunuz. Goley diyor ya. Google yazın. Temaları yazın bir de. Temaları yazı çıkıyor. Ben YouTube'da altında yazarım zaten ne oldu. Burada web mağazası diyor. Bak hatta bir tane yaparım göstereyim size. Anlayın diye. Bakalım. Trabzonsporlu olanlar burada var.
Ha, anladım. Hmm.
Bunu yapayım hemen Chrome ekle.
Hı hı. Ha, anladım. Ne kadar Anladım.
<laughs>
Merak ettim.
Buraya DNC'li yazıyor. Burada Chrome eklendiği zaman, bu çıktığı zaman hemen. Bakın şimdi oldu.
Görüntüleri
Gördünüz mü? İşte Pro. Bu çıktı yine.
Hayatını
Ya şuraya West yazmışım yanlışlıkla. Boş verin bunu. Heh. Şimdi hangi oyunu oynayacağımızı siz de göreceksiniz. Yazıyorum bak. Ay, Google yazdım yine. İşte bu oyun oynayacağız. Hop da kam kam kam. Ne sıfır level mi? Tamam, bunda o kadar level gelmişti. Buna bak. Yok, benim adım Cemil Usta Türkçe. Şurayı siz seçin. Allah belanı versin. Ben FIFA 8'e giriyorum. Lan bu ne lan? Ha. Öbür başka video çekersem Akülatörü çekeceğim. O çok güzel oyun. Efe Oslos'la oynamış. Oyun acayip kasıyor. Ben böyle kasma görmedim. Bu nasıl bir kasma ya? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.